Mutlu akşamlar, Mutlu Ulusoy ben. Saatler yirmi bir otuzu gösteriyor. Süper Loto çekilişi heyecanı canlı yayında şans merkezimizde yaşanacak. Biz yerimizi aldık, sizler de hoş geldiniz. Çekilişlerimizi Dünya Piyango Birliği kuralları ve standartlarına uygun gerçekleştiriyoruz. Çekiliş makinelerimiz Dünya Piyango Birliği üyesi firma tarafından üretilen son teknoloji çekiliş makineleridir. Süper Loto çekilişi heyecanında şu anda ekranlarınızda da gördüğünüz gibi makinemizde tüplere yerleştirilmiş altmış adet top bulunuyor. Ve özellikle belirtmek isteriz ki canlı yayınımız öncesinde çekiliş heyetimizin huzurunda toplar tartılıyor, makinelerimiz de kontrol ediliyor ve bütün çekilişlerimizi canlı yayında çekiliş heyetimizin huzurunda gerçekleştiriyoruz. Kendileri bu büyük heyecanda da şans merkezimizde canlı yayında bizimle birlikte, hemen sizlere takdim edelim. Sisal Şans Yetkilisi Sayın İklim Akaya, hoş geldiniz. Milli Piyango İdaresi Yetkilisi Sayın Murat Şeremet, hoş geldiniz. Beşiktaş yirmi altıncı Noter İmza Yetkili Katip Sayın Ergün Kurt, siz de hoş geldiniz. Evet, çekilişimizle ilgili bilgilendirmeler aktarmayı sürdüreceğim. Az sonra bu büyük heyecanda büyük ikramiyeyi de sizlerle paylaşacağım. Öncesinde çekiliş heyetimiz adına noterimize sormak istiyoruz. Bütün hazırlıklarımız tamamsa çekilişimizi başlatabilir miyiz?
Hazırlıklarımız tamam. Çekilişe başlayabiliriz Mutlu Hanım.
Teşekkür ediyoruz. Biraz önce de belirttiğimiz gibi bütün çekilişlerimizi canlı yayında çekiliş heyetimizin huzurunda gerçekleştiriyoruz. Az sonra canlı yayında şans merkezimizde Süper Loto çekilişi heyecanında makinemiz altmış toptan altı şanslı numarayı sizler için şeffaf bir şekilde el değmeden belirleyecek. Çekilişin tüm ayrıntıları ve adımları şeffaflıkla ekranlarınıza yansıyacak. Makinemizin sizler için belirlediği şanslı numaraların takibini sizler de ekranlarınızdan sürdürebileceksiniz. Süper Loto çekilişi heyecanında büyük ikramiyeyi kazanabilmeniz için belirlenen altı şanslı numaradan altısını da bilmeniz gerekiyor. beş, dört, üç ve iki bildiğinizde de Süper Loto çekilişi heyecanında ikramiye kazanma şansına sahip olacaksınız. Sıra geldi bu büyük heyecanda büyük ikramiyeyi sizlerle paylaşmaya. Süper Loto çekilişi heyecanında bu akşam büyük ikramiye yüz elli milyon altı yüz doksan iki bin iki yüz üç T L. Saatler yirmi bir otuz iki. Bakalım bu büyük heyecanda bu akşam kimler hayallerine kavuşacak? Tüm Türkiye'ye bol şans diliyoruz ve çekiliş heyecanı başlıyor.
Evet, ekranlarınıza da yansıdı. Makinemiz öncelikle şeffaf bir şekilde el değmeden tüplerdeki altmış adet topu kürenin içerisine aldı. Canlı yayında, şans merkezimizde, Süper Loto çekilişi heyecanında ilk şanslı numara için de toplarını karıştırmaya başladı. on dört makinemiz tarafından sizler için belirlenen ilk şanslı numara oluyor. İkinci şanslı numara otuz iki. Peki üçüncü şanslı numara, saatler yirmi bir otuz dört, şans merkezimizde canlı yayındayız. Süper Loto çekilişi heyecanı başladı. Makinemizin sizler için belirlediği üçüncü şanslı numara bir. Makinemiz sizler için dördüncü şanslı numarayı belirlemeye hazırlanırken hemen önemli bir hatırlatma yapalım. Çünkü tüm oyunlarımızda bütün bu büyük heyecanlarımıza ortak olun istiyoruz. Tüm yayınlarımızı canlı olarak milli piyango online nokta com ve Milli Piyango T V YouTube kanalımızdan izleyebilirsiniz efendim. on üç makinemiz tarafından sizler için belirlenen dördüncü şanslı numara. Bir önemli hatırlatmamız daha var. O da Milli Piyango Şans Oyunları uygulamamız. Uygulamamızı indirerek dilediğiniz oyunu oynayabilir. Sonuçları da canlı canlı Milli Piyango Şans Oyunları uygulamamızdan takip edebilirsiniz. Beşinci şanslı numara kırk altı. Evet, sıra geldi Süper Loto çekilişi heyecanında altıncı yani son şanslı numaraya. Heyecan artık çok yüksek. Makinemiz bu akşam için Süper Loto çekilişinde toplarını son kez karıştırıyor. Makinemizin sizler için belirlediği altıncı şanslı numara dokuz. Evet, canlı yayında şans merkezimizde Süper Loto çekilişi heyecanında makinemiz altmış toptan altı şanslı numarayı sizler için belirledi. Hemen bir kez daha paylaşalım.
bir, dokuz, on üç, on dört, otuz iki, kırk altı. Makinemizin sizler için belirlediği altı şanslı numara oluyor. Sizler de şu anda ekranlarınızda görüyorsunuz. Büyük ikramiye yüz elli milyon altı yüz doksan iki bin iki yüz üç T L. Süper Loto çekilişi heyecanında bu akşam. Çekiliş heyetimiz ekranlarınızda. Kendileri tarafından evraklar ve tutanaklar imzalanıyor. Çekilişin kapanışını gerçekleştiriyorlar. Her salı, perşembe ve pazar saat yirmi bir otuzda olduğu gibi bu akşam da canlı yayında şans merkezimizde Süper Loto çekilişi heyecanını sizlerle birlikte yaşadık. Yarın akşam saatler yirmiyi gösterdiğinde on numara çekilişi heyecanıyla biz yine şans merkezimizde canlı yayında sizlerle olacağız. Sizleri o büyük heyecana da bekliyoruz. Tekrar görüşünceye dek hoşça kalın efendim.
Tüm Milli Piyango oyunlarının çekiliş sonuçları milli piyango online nokta com'da ve mobil uygulamamızda. Kazançlarını bilet üzerindeki Q R kodu okutarak Milli Piyango Şans Oyunları mobil uygulamasından veya milli piyango online nokta com'dan görüntüleyebilirsin. Milli Piyango, herkesin şansı.